Müsinöze gelirsek, serözde ne dedik? Kadınlarda sık dedik. Cinsiyet olarak müsinöz de yine kadınlarda daha sık olduğunu görüyoruz. Lokalizasyon olarak kuyrukta sık demiştik seröz için. Burada ise gövde ve kuyruktan özellikle geliştiğini ifade ediyoruz. Malignite yönünden seröz tamamen her zaman benindir dedik ama müsinöz invazif adenokarsinoma dönüşebiliyor arkadaşlar. Burada malignite riski var. Bunun dışında ağrısız yavaş büyüyen kitleler, kistik boşluklar müsinle doludur. Müsinle dolu olması önemli bir bilgi ama zaten isminde de ne var? Müsinöz kistadenom isminden de tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında soru olarak gelmiş önemli bir bilgisi ovaryan stromaya benzer stroması vardır. Bazen görsel üstünden de gelen sorusu oldu. Şu şekilde böyle stromasında ovaryan stromaya benzer. Yani böyle bir kalabalıklığı bu kalabalıklığı ifade ediyor. Overde de bu şekilde stroma kalabalık hücrelerden kalabalık bir stroma şeklinde. Burada da ovaryan stromaya benzer bir stromaya ifade ediyor. Soru olarak geldi. Tekraren de gelir arkadaşlar.